Burası mutfak lavabosunun altındaki evyenin hemen alt kısmı. Burası da su tesisatının kirli suların giriş bölümü. Buradan gelen borularda hiçbir şey yok. Kontrolünü yaptım. Şu borunun içinde bir yerlerde tıkanma var. Onu açmak için elektrikçilerin kılavuz diye kullandıkları, duvarın içine tesisat çekmek için kullandıkları bu spiral teli beşlik pimaş boruyu açmak için kullanacağım şimdilik. Bunların değişik değişik boyları var. 3 metrelik, 5 metrelik, 10 metrelik. Şimdi bunu buradan içeri doğru göndereceğim. İnşallah donmuş yağlı kirleri hareket ettirerekten açmaya çalışacağız. Şu anda gidiyor. Allah Allah. Kılavuzda tam açamadık. Çok yağlar donmuş herhalde. Şu hortumu taktım. Buradan içeri kaynar su gönderiyorum. İçindeki yağlar, tesisattaki yağlar erisin diye. Kaynar su gönderdim. Şimdi şuradaki lastiği de ittiriyorum. Buradan da üfleyeceğim. Hazır yumuşamışsa eğer orayı açsın diye. <clears throat> Sıcak suyu verdim. Basınç da veriyorum. Ama epey bir kaynamış. Tamam. Açıldı. Gitti. Kaynamış suyla açılmasını kolaylaştırmak için de buradan üfleyince hat açılmış oldu. Bak sese. Bak bak gidiyor. Ta aşağı katlardan suyun çekiliş sesi. Gelmişse eğer oraya. Tamamen açıldı. Şimdi yine biraz daha kaynar su dökeyim. İyice temizlensin orası. Tamam. Tertemiz oldu. Tıkanmış lavabo. İçinde su doluydu buraya kadar. Lavabonun giderlerini söktüm. Hepsinin içi temiz çıktı. Borular çürümüş, patlamış ve içi tıkalıydı. Onu değiştirdim. Boruları taktıktan sonra tesisatta kontrol etmek gerekiyor. Şu boruyu taktıktan sonra dibindeki şu lastiği iyice sıkıştırıyorum. Hava sızdırmasını itiyorum. Bu şekilde ağzımı iyice dayayıp üflüyorum basınçla. Eğer hava gitmiyorsa tıkanmış demektir. Ben bunu yapmadım. Direktman bağlayıp suyu doldurdum. Tekrar su taştı. Şimdi Tabii o su taşınca ne yapacağız? Bir süre bekleyeceğiz. Bir yarım saat falan. Süzüle süzüle tesisattan su gitsin, azalsın diye. Çünkü tıkanıklık olan yere kadar su süzülsün ki biz bu kılavuzla çalışma yapabilelim. İçinde tekrar dışarı su dökülmesin diye. Ondan sonra bu yağ çözücüyü tabii kullandık. Buradan yağ çözücüyü epey bir gönderdim. Bu yağ çözücü içindeki tıkanık yeri, yağlarını epey bir yumuşattı. Sonra buradan kaynar su döktüm. Ama içindeki sular iyice çekildikten sonra, yani benim döktüğüm kaynar su içerideki tıkanık yere direkt nüfuz etti. Kaynar bir vaziyette. Bunu yapmak için de bekledim tabii ki. Onun içindeki suların iyice süzülmesini bekledim. Ondan sonra üfledim, üfledim, üfledim. Az önce sizin de gördüğünüz gibi yağ çözücünün etkisiyle, kaynar suyun etkisiyle bir de üfleyip de basıncı verince su tesisatımız açıldı. Şimdi çok rahat bir şekilde hava gidiyor. Tamirimiz yapıldı. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.